Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişinin hayatında neler oluyor buna bakacağız. Ve diyeceğiz ki sizinle ilgili düşüncelerine ve gizlediğine, sizden gizlediğine bunları soracağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için niyet almanız yeterli olacak. Her açılımdan önce enerji çalışması yapıyorum. Şu an enerjisinde aşk, para, sağlık, mutluluk, huzur. Hangi konuda enerjiye ihtiyacınız varsa aldım kabul ettim demeniz de yeterli olacak. Aynı zamanda artık her açılımda his yüklemesi yapıyoruz. Şifa enerjisini daha da arttırabilmek adına. Bugünkü his yüklememiz var olan her şeyin yaratıcısının bolluk tanımını bilmek ister misiniz? Bolluk tanımını bilmek isterseniz eğer, hayatınıza bolluğun akmasını isterseniz eğer, kanalıma aboneyseniz eğer, evet yazmanız yeterli olacak. Evet, hemen başlayalım. His yüklemesini en son yine hatırlatacağım. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişinin hayatında neler oluyor, bugün neler yaşıyor buna bakalım. Papağan metaforu olarak geliyor. Dıştan görünenin içine erişemeyen, hakikate ve işin özüne ulaşamayan, tekrardan öteye gidemeyen dedi. Evrensel enerji kartı da aşk, romantizm, keyifli zamanlar, uyum, barışmak, maddi kazanç ve dişil enerji dedi. Şimdi günün enerjisine baktığımızda değnek kralı olarak, değnek kralı böyle sıcak, dürüst yaklaşımlar da bulunmak isteyen bir enerjiden bahseder bize. Burada güzel enerjilere geçmek istiyor, mutlu olmak istedi, aşkı, romantizmi, huzuru aradığı bir süreçte olabilir aklınızdaki kişi ama burada çok da net bazı şeyleri göremeyen enerjilerde olduğunu söyleyebiliriz. Yanılıyor olabilir bazı konularda ya da yaptığı yorumlar, değerlendirmeler çok da gerçeği yansıtan enerjiler olmayabilir. Çok net bazı şeylerin farkında olmayan enerjilerde. Evet, sevgi tarafına geçmek istiyor, güzel şeyler yaşamak istiyor, dürüst ve sıcak bir durumun içerisinde olmak istiyor ama çok da karşısındaki insanların içini göremeyen, net olarak doğruyu göremeyen enerjilerde geliyor aklınızdaki kişi. Şimdi ayrıntılı olarak bakarsak eğer, Kılıç Kraliçesi olarak burada kendi durumunuza göre alın lütfen. İki durum olarak aktaracağım. Şimdi aklınızdaki kişinin hayatında bu şekilde Kılıç Kraliçesi enerjisinde biri olabilir. Kendisi de olabilir. Bu videoyu izleyen arkadaşım erkekse eğer kendisi de olabilir.
Aklınızdaki kişinin bu kılıç kraliçesi. Kılıç kraliçesi biraz böyle fevridir. Daha çok böyle akılla davranan, biraz öfke enerjisinin yüksek olduğu enerjilerde olan, kendi özgürlüğünü seçen enerjilerde olan bir kişiden bahseder. Daha çok bu enerjilerin aktif olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bu videoyu izleyen arkadaşım, aklındaki kişinin hayatında böyle biri varsa, şimdi bu kişinin yaptığı ve yapacağı şeylerle ilgili, daha önceki durumlarla ilgili ya da yapma potansiyeliyle ilgili bazı sıkıntılı durumlar içerisinde olduğunu söyleyebiliriz aklınızdaki kişinin. Burada bu kişinin güçlü olmasından korkan enerjilerde olduğunu söyleyebilirim. Örneğin iş hayatındaysa eğer, böyle bir kişi varsa eğer iş hayatında, şimdi bu kişi iş hayatındaki bu kişinin yapabileceği ve yaptığı şeylerle ilgili ciddi bir korku enerjisi içerisinde olabilir. Bazı şeyleri net göremeyen enerjilerde olabilir. Bu onu tedirgin ediyor olabilir. Ama bu nokta onun bazı değerlendirmeler yaparak Kupa Prensi ile beraber daha çok böyle sezgileriyle davranarak daha böyle şeffaf, daha net adımlarla barışçıl enerjilere geçmesini sağlayacak diyebilirim. Şimdi buradaki kişi bir partner durumu ya da farklı bir kişi değilse, eğer aklınızdaki kişi daha çok böyle akılcı davranmaya çalıştığı enerjilerde de olabilir. Yani burada daha kendi çıkarları için davranmak isteyen, kendi çıkarlarını kollayan, daha mantıklı ve akıllıca davranacağım, kendi özgürlüğüm için çalışacağım dediği enerjiler de olabilir. Bunun sebebi de aslında kendi içindeki bazı potansiyellerin yavaş yavaş farkına varmasından kaynaklı diyebiliriz. Bu durum kendi içindeki o yapabilirim dediği o enerjilere geçme durumu aklınızdaki kişinin daha böyle sevgi dolu, daha barışçıl enerjilere geçmesine olanak sağlayacak. Biraz da zaten daha çok bu enerji daha aktif. Çünkü burada daha barışçıl, daha dürüst enerjilere geçmek isteyen bir durumun içerisinde. Bu zamana kadar bazı şeyleri net görememiş ve artık görmeye başlamış da olabilir ama burada yine de birazcık yanılma enerjisinin yüksek olduğunu söyleyebilirim aklınızdaki kişi için. Şimdi devam edelim. Burada biraz bekleme enerjisinin, düşündüğü şeylerin, yaşamak istediği şeylerin ağır işlediğini düşünen enerjilerde olduğunu söyleyebilirim. Özellikle bu durumun da birazcık negatif enerjilerden kaynaklı olduğunu düşünen bir aklınızdaki kişi olabilir. Yani kendi hayatında ya ben bunu istiyorum ama bu durum olmuyor. Aslında daha hızlı ilerlemesi gerekiyordu. Bu iş hayatı da olabilir, özel hayat için de olabilir. Daha hızlı ilerlemesi gerekiyordu ama yani bazen deriz ya hep de benim başıma geliyor da işte hep terslik oluyor ya da ben şanssızım dediğimiz bazı durumlar olur.
İptal ediyoruz bunların hepsini. Bu tür enerjilerde olabilir ve bu yavaş enerjinin, yani zamanın ya da durumların böyle yavaş akma, hayallerinin, isteklerinin yavaş olma durumunun ağır enerjilerde olmasının negatif enerjilere bağlayan bir aklınızdaki kişi var. Ve bu durum artık bazı şeyleri bırakıp gitmesi gerektiğini aklınızdaki kişiye öğretiyor diyebiliriz. Buradaki durum şöyle de olabilir. Örneğin hayatında biri vardır. Anne olabilir, aileden biri olabilir. Ya da bazı kendisini engelleyen blokajları olabilir. Tutunduğu alışkanlıkları olabilir. Bunları artık geride bırakması gerektiğini düşünen enerjilerde, bunu yaparsa eğer bir şeyleri elde edebileceğini düşünen enerjilerde geliyor aklınızdaki kişi. Ciddi bir aslında öfke enerjisi var. Çünkü kendisine haksızlık yapıldığını düşünen enerjilerde, ama bu haksızlık birazcık böyle sisteme karşı, yani işte sistemin ona yaptığı haksızlıktan yakınan enerjilerde ve yaşadığı şeylerin aslında kadersel olduğunun çok net farkında ama sanki öyle bir enerjide ki sanki hep böyle devam edecekmiş gibi. Hep bu enerji devam edip hep canının yanma durumunu yaşayacakmış gibi hisseden enerjilerde, ama bundan da çıkmak istiyor. Yani kaderim, benim kaderim böyle, ben hep kötü şeyler yaşıyorum ama bundan çıkmalıyım dediği enerjilerde. Biz burayla ilgili ne bilmeliyiz? Evet. Şöyle söyleyeyim, burada aklınızdaki kişinin daha adil olması için bu durumu yaşıyor olabilir. Çok ciddi bir geçiş süreci içerisinde özellikle sabır konusunda zamanla, sabırla ilgili bir sınavı olabilir aklınızdaki kişinin. Bazı önyargıları olabilir. Daha önce adaletsiz davrandığı, adil olmadığı bazı durumlar yaratmış olabilir. Ve bunu görebilmesi için sabırla bazı sıkıntılardan geçmesi gerekiyor aklınızdaki kişinin. Bazı aydınlanmaları gerçekleşmeye başlamış zaten ama burada biraz kafası karışık biri var. Çünkü evet bir şeyler düzelmeli, işte ben daha sevgi dolu olmalıyım, daha böyle kendime dönük olmalıyım diyor olmasına rağmen birazcık da böyle yaşadığı şeyleri kadersel durumlara bağlayarak birazcık da kendini rahatlatmak isteyen enerjilerde olduğunu söyleyebilirim. Şimdi güncel enerjileri bu şekildeydi. Güncel hayatında bunlar oluyor. Sizinle ilgili ne düşünüyor? Kalbinde sizinle ilgili ne var? Buna bakalım.
Ve en sonunda gizlediği ne sizden, buna bakacağız. Oo, çok güzel. Aşıklar kartıyla başladık. Ciddi şekilde kalpte size karşı yoğun duygular var. Aranızdaki enerjinin çok yüksek olduğunu ve çok değerli olduğunu düşünen enerjiler de geliyor aklınıza. Kamera kapandığı için tekrar açtım, devam ediyorum. Kaldığım yerden Aşıklar kartını yorumlamıştım. Deve metaforu olarak geliyor. Sabırlı, olgun, mertebe sahibi olan, liyakatli, mülayim tabiatlı dedi. Evrensel enerji kartı adanmak, sorumluluk almak, içsel bütünlük arayışı, ikili ilişkilerden uzaklaşmak dedi. Şimdi bu noktada şöyle bir şey var. Aklınızdaki kişi şu an enerjisel olarak sizden böyle uzak enerjilerde olabilir. İletişiminiz nasıl olabilir? Ya da iletişiminiz varsa, yani ilişkiniz devam ediyorsa bile bu noktada biraz böyle çok aktif olmayan, sürekli sizinle iletişime geçmeyen ya da çok hak ettiğiniz o enerjiyi iletişime size vermeyen enerjilerde olabilir aklınızdaki kişi. Ama burada sabrettiğim bazı şeyler var dediği bir durumun içerisinde geliyor. Kartları nasıl koyacağım bilemedim. Şimdi ayrıntılı olarak da bakalım. Hayatında, kalbinde sizinle ilgili neler var? Şimdi burada ciddi şekilde size karşı çekildiğini söyleyen enerjiler de geliyor aklınızdaki kişi. Sihirbaz kartı böyle büyülenmekten bahseder, çekilmekten bahseder. Sizin çok yönlü olduğunuzu düşünen enerjilerde biraz kafanızın karışık olduğunu da düşünüyor olabilir aklınızdaki kişi ama daha çok böyle sanki o kadar çok hani matruşka bebekleri <laughs> vardır ya, içinden farklı farklı şeyler çıkar. Ama buradaki durum güzel olarak söyleyebilirim. Sanki sizi tanıdıkça sizin içinizdeki o farklı farklı özelliklerin bilincine vardıkça çok daha böyle hayranlık uyandıran enerjilere geçmiş sizinle ilgili aklınızdaki kişi. Sizi çok değerli görüyor. Para dokuzlusu benim gözümde, yani benim kartlarımda, benim yorumumda bir imparatoriçe enerjisindedir diyebilirim. Çünkü para dokuzlusunda şöyle bir şey var. Maddi manevi her şeyi tamamlamış olan bir kişiden bahseder. Kendinin farkında olan, özgüveni yerinde olan bir kişiden bahseder. Burada tek negatif gibi söyleyebileceğim şey biraz yalnız bir karakterdir. Yani sanki onun da kaderinde birazcık yalnızlık vardır. Burada aklınızdaki kişinin bunu yorumlaması şu şekilde. Kendi başına da yapabiliyor dedi enerjilerde. Onu birazcık bu durum korkutuyor olabilir. Çünkü size karşı ciddi bir çekim duyuyor. Farklı bir enerji olduğunu biliyor ve Aşıklar kartıyla zaten bunu söyledi. Ama bu noktada sanki hani Bu tabir şey yanlış anlaşılmasın ama muhtaç olmadığınızı ona düşünüyor. Yani biraz kendiyle ilgili ne diyelim, değersizlik ya da yetersizlik duygusunu tetikleyen bir durum olabilir. Bunu ciddi şekilde hissediyor ve sizden uzaklaşmasını sağlayan durumlardan biri de bu olabilir. Çok ciddi şekilde dengeye gelmeye çalışıyor sizinle ilgili. Çünkü burada şöyle bir şey var. Dengeyi çok kuramayan enerjiler de olabilir. Çünkü duygular çok yüksek geliyor. Nedense daha çok böyle söylemek içimden geldi. Sanki karşınızdaki kişi sevilmeyi bilmiyor. Yani sevmeyi ve sevilmeyi bilmiyor. Kalbinde ne kadar çok böyle o sevgi enerjisini hissettikçe sanki kaçan enerjilerde diyebilirim. Yani siz mesela ilişkide özellikle bu şekilde uyumlanıyorsanız, ilişkiniz güzel giderken sanki hiçbir sorun yokken bir anda sanki sizden uzaklaştığını ya da tam böyle duygularını, sevgisini, ilgisini, alakasını size gösterecekken biraz gösterip sonra ortadan kaybolan ya da belli bir noktadan sonra tam işte tamam oluyor, işte sevgisini söyleyecek, ilgisini gösterecek dediğiniz noktada kendisini çeken enerjilerde olabilir aklınızdaki kişi. Kaybetme korkusu çok yüksek. Bu kıskançlık gibi durumları da yaratıyor olabilir. Size yansıtmıyor olabilir ama ciddi bir kaybetme korkusu içerisinde olabilir aklınızdaki kişi. Ve burada aslında çok sıradan olan, çok net ve kolay olabilecek o aşk, sevgi duygularını yaşamak ve yaşatmakla ilgili ciddi bir sıkıntısı var aklınızdaki kişinin. Çok fazla sevgi ve aşk kartları geldi sizinle ilgili. Bu çok güzel ama şunu da söyleyeyim. Burada ama en çok belki başka bir açılımda olsaydı, başka bir durumda olsaydı çok çok böyle ferahlatıcı hisler yaratabilirdi ama şu anki açılımda hissettirdiği şey şu: sevgi çok var, istek çok var ama bu ciddi derecede korku yaratıyor. Yani sanki ne kadar çok sevgiyi hissettiği noktada karşınızdaki kişi o kadar kaçma eğiliminde oluyor. Burada bağlanma stiliyle ilgili bir durum olabilir aklınızdaki kişinin. Onun da bağlanma stiliyle ilgili böyle bir durum varsa sizde de zaten vardır. Siz de büyük ihtimalle kaygılısınızdır. O da kaçıngandır. Büyük ihtimalle. Tabii herkes için aynı olmayacaktır ama özellikle burayla uyumluysanız eğer ilişki stillerini lütfen, lütfen, lütfen bakın, araştırın. Öncelikle kendimizi öğrenmek çok önemli. Kendimizi tanıdıktan sonra bir şeyleri düzeltebiliriz. O yüzden özellikle partnerini suçlayan arkadaşlarım varsa burada, partnerinizi suçlamaktan önce kendinizi tanımaya zaman ayırın. Kendinizi tanıdıktan sonra karşınızdaki kişinin neyi neden yaptığını anlayabilirsiniz.
Açılımlarda şöyle bir şey var. Daha çok böyle kişilerin kendini, kendi iç dünyalarını, psikolojik durumlarını anlaması için yaptığım açılımların çoğu normal bu şekilde ilişki üzerine yaptığım açılımlardan daha az izleniyor. Aslında çok üzülüyorum buna. Neden üzülüyorum? Buradaki şey şu, aslında şunu anlamamız gerekiyor. Mümkün olduğunca çok söylemeye çalışıyorum ama bizim anlamamız gereken, bilmemiz gereken en en önemli nokta önce kendi iç dünyamızı bilmek, kendimizi tanımak. Biz neysek onu çekiyor ve onu yaşıyoruz bu hayatta. İlişkileriniz çok güzelse eğer, kendi iç dünyanızın çok güzel olmasından, uyumlu olmasından kaynaklıdır. İlişkilerinizde sıkıntı yaşıyorsanız eğer, bu da sizin iç dünyanızda çözmeniz gereken durumlardan bahseder bize. Lütfen bunun farkına varın. Birçok kişi bunun farkına varamıyor. Farkına varmak da istemiyor. Bu kanaldaki en büyük amacım bu. İlişkiler ya da yaşadığınız her şey sizin kendi iç dünyanızda görmeniz gereken şeyi fark etmeniz için hayatınıza gelen güzel deneyimlerdir. Lütfen bunu fark edin ve bunun için çabalayın. Kendinizi tanıyın ki karşınızdaki kişinin neyi neden yaptığını bilin. Neyi neden yaptığını bildiğiniz bir şeyde de çözüm yolu bulmak, hatta anladığınız noktada bile sistem öyle bir şey ki bir şeyin farkına vardığınızda bu hastalık olabilir, ilişkilerle ilgili olabilir, bolluk bereketle ilgili olabilir, her şeyle ilgili. Sorunun ne olduğunu anladığınızda %50'sini çözmüş oluyorsunuz. Sistem o yolu açıyor. Lütfen buna dikkat edin. Neler gizledi aklınızdaki kişi? Bakalım. Şimdi burada şöyle aslında tek kart alacaktım buraya ama bunu sizin için aldım ve bu da aklınızdaki kişiyle ilgili. Şöyle bir şey var. Aklınızdaki kişi sizin çok böyle öfkeli, hemen fevri davranışlarda bulunan biri olarak sizi görüyor olabilir. Böyle çok özgürlüğüne düşkün, kendini bilen, kendi için birçok şeyi yapabilecek ve gerekirse ilişkiyi de tamamen bitirebilecek enerjilerde görüyor sizi. Bunu size yansıtmıyor olabilir ama sizin genel olarak sizinle ilgili düşünceleri yapısal olarak diyelim bu şekilde. Kendisiyle ilgili de şöyle bir şey var. Aslında ermiş kartıyla aklınızdaki kişi kendi iç dünyasında bazı şeyleri bulmak zorunda olan enerji, öyle demeyelim, nasıl diyeyim? Kendi iç dünyasıyla ilgili ciddi bir aydınlanma aşamasında. Burada sanki sistem ona bu zamana kadar gösterdiği şeylerle, verdiği derslerle kendi dersini alamayan, kendini fark edemeyen, kendi iç dünyasına hiç dönmeyen biri var. Ve artık bu noktada diyor ki sistem, artık sen buradasın. Sen bu ilişkiyle kendi iç dünyanı fark edeceğin bir deneyime başladın.
Ve burada yalnızlık teması çok fazla. Bu ilişkide kendini çok yalnız hissetmiş ya da kendini yalnızlığa doğru atmış bir aklınızdaki kişi olabilir. Şimdi sizden ne gizliyor dediğimizde burada Kupa Yedilisi ile beraber, Kupa Yedilisi bizde aslında iki taraftan bakabiliriz. Bir aşk sarhoşluğundan bahseder, güzel duygulardan bahseder. Bir de gerçeklerle yüzleşmekten korkmaktan bahseder. Şimdi aklınızdaki kişinin bazı şeylerle ilgili ciddi yanıldığı bir durumun içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Burada ilişkiniz içerisinde sevgisini kabul etmeyle ilgili yanıldığı bir durum olabilir ve sizden bunu gizlemiş olabilir. Nasıl? Örneğin ilk etapta ilişki başlarken belki çok fazla duyguların farkında değildi. Daha sonraki aşamalarda bu duyguların farkına vardı ama bununla ilgili, yani o aranızdaki bağla ilgili bazı düşüncelerinde yanıldığının farkına vardı ama size bunu yansıtmamış olabilir. Ya da bu noktada bazı seçenekler arasında kalmış olabilir bu ilişki içerisinde. İlişkiye kendini veremediği bazı başka durumlar, bu kişi olarak düşünmeyin illa seçenek derken iş hayatıyla ilgili olabilir, farklı durumlar olabilir. Örneğin kariyerine daha çok önem vermesi gereken kariyeri ya da sizle ilgili bir seçenek olarak iki tarafı görmüş olabilir, seçim yapmak zorunda kalmış olabilir daha doğrusu. Ve burada bazı aldığı kararlarda yanıldığının farkına varan enerjilerde ama sizden bunu gizliyor. Bunun yanı sıra Asa Yedilisi. Asa Yedilisi üçüncü kişilerin çıkardığı sorunlarla mücadele etmekten bahseder. Takılmaya başladım, kusura bakmayın. Ve bu noktada şimdi aklınızdaki kişi başka kişilerle, ilişkinizde etkisi olan başka kişilerle kişileri ilişkiye almaktan ya da onları bu ilişkiden uzak tutmayı beceremediği için ciddi bir kayıp yaşamış ve bunu sizden gizliyor. Yani şöyle, örneğin bir arkadaşı vardır ve siz o arkadaşıyla görüşmesini istemiyorsunuzdur. Ve bu sizin ilişkinizde ciddi bir sorun olmuştur. Ve bu durumdan kaynaklı örneğin ilişkiniz çok ciddi zarar almış ya da işte ayrılık gibi bir durum olmuş olabilir. Bu noktada aslında aklınızdaki kişi buraya baktığında, yani şöyle söyleyeyim, bu kayıptan dolayı, yaşadığı kayıptan dolayı ciddi üzüntü içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Yani bunu yapmamalıydım dedi. Yani o üçüncü kişilerin bu ilişkinin içerisine girmesini ve bu ilişkiyi etkilemesinden dolayı ciddi bir üzüntü içerisinde olabilir ve bunu size yansıtmıyor olabilir gizlediği şeylerden biri olarak.
Ve son olarak da şöyle söyleyeyim, şeytan kartı geldi. Tutku enerjisi çok yüksek olabilir. Sizi güvenli olan kıyı olarak görmek istese de burada bazı şeyler onu tetikliyor diyebilirim. Şimdi aslında açılımın geneline baktığımızda şöyle söyleyebilirim. Şimdi aklınızdaki kişi size karşı ciddi bir tensel istekte olabilir, tutku enerjisinde olabilir. Ama bunu size yansıtmamış olabilir. Bunun yanı sıra şimdi bakın şeytan kartında şu alttaki kişiyi görüyorsunuz. Şeytan kartı bizde birazcık böyle bağımlılıklardan da bahseder. Korkuları da aktarabilir. Özellikle aklınızdaki kişi biraz önce de dedim ya, duygularla ilgili duygularının yükselmesi, karşı tarafa karşı sevgi alma ve verme enerjileri onun güvenli alanını tetikliyor olabilir. Nasıl? Örneğin kaçıngan bağlanma stiline sahipse eğer bu kişi ne kadar sevgi almak ve vermek istese de o sevginin yüksekliği, o bağlanmayla ilgili o tetiklediği için onun güvenli alanının işgal edildiği anlamına geldiği için onun için ona bunu hissettirdiği için burada kaçan enerjiler de olabilir aklınızdaki kişi. Sizden bunu gizliyor olabilir. Yani burada sizinle ne kadar olmak istese de, sizinle mutlu olsa da buradaki bağımlılıkları onun bu güvenli alanın ona güvensiz hissettirmesine sebep oluyor olabilir. Bunu gizliyor olabilir sizden. Yani daha çok net olarak şöyle söyleyebilirim. Genele baktığımda <laughs> şöyle diyeyim. Bu ilişkinin içerisinde üçüncü kişilerin dahil olma durumu, özellikle kupa yedilisindeki bu seçenek partner durumuysa, bunu sadece bilen arkadaşlarım alsın. Böyle bir durum varsa üçüncü kişilerin bu ilişkiye dahil olması onu ciddi şekilde üzmüş ve aslında yanlış yaptığının farkına vardığı bir sürece doğru getirmiş. Özellikle buradaki durum bir partner durumu varsa, farklı bir partner durumu varsa bağlanmayla ilgili korkularından kaynaklı bu durum ortaya çıkmış olabilir. Ve bunlarla yüzleştiği, yanıldığı ve sizden ayrı olmak ya da sizi kaybetme gibi bir durumun içerisinde olmak onu ciddi şekilde üzmüş diyebilirim. Ve bu durumlardan kaynaklı bunları yaşamışsınız. Bunları sizden gizliyor. Böyle bir durum yoksa, partner durumu yoksa eğer, burada yine üçüncü kişilerin ilişkiye dahil olması, iş hayatıyla ilgili olabilir. Bazı konularda yanılmış aklınızdaki kişi ve bu yanılma, bu ilişkiye etki eden üçüncü durum ilişkinize ciddi zararlar vermiş olabilir. Ve bu konuda aslında yanıldığının farkına varan enerjilere geçmiş aklınızdaki kişi. Ve bu noktada aslında bu tarafı destekleyen, besleyen tarafın kendi korkuları olduğunu, hem size tutkusal olarak çok çekildiğini ama ne kadar yanınızda olmak istese de Güvenli alan olarak gördüğü, o bağlanma stili olabilir, geçmiş yaşamdaki deneyimleri olabilir, bağımlılıkları olabilir. Her neyse o durum, o durum onu korkup kaçmasına sebep olmuş diyebilirim ve bunları sizden gizliyor. Aslında kendi iç dünyasıyla yüzleştiği, bazı şeylerin farkına vardığı bir süreçte olduğunu söyledi kartlar bize. Evet, size uyanları aldım, kabul ettim deyin lütfen. Uygun olmadığını düşündüklerinizi sisteme kaynağı iade edebilirsiniz. Bugünkü his yüklememiz var olan her şeyin yaratıcısının bolluk tanımını bilmek ister misiniz diye sorduk. Bunu istiyorsanız eğer, bu hissin size yüklenmesini istiyorsanız, her hücrenizde, her dört inanç seviyenize yüklenmesini istiyorsanız eğer, kanalıma aboneyseniz yorumlara evet yazmanız yeterli olacak. Burada şunu söyleyeyim, bazen ben de belki konuşma sırasında yanlış aktarmış olabilirim ya da yanlış anlaşılmış da olabilir. Buradaki şu şekilde söylüyoruz ya, var olan her şeyin yaratıcısının tanımını bilmek ister misiniz diye. Burada söylemek istediğimiz, yani bir arkadaşımız yorum yazmıştı, o yüzden söylüyorum yanlış anlayan arkadaşlar varsa diye. Burada biz yaratıcıya bir şey hatırlatmak ya da bildirmek gibi değil, orayı yanlış anlaşılmasın. Şöyle mesela mutluluk tanımı var ama bu mutluluk tanımı kime göre? Buradaki bizim tanımımız bizi yaratan için Allah'ın mutluluk tanımı, Allah'ın bolluk bereket tanımını bilmek adına. Yani aslında şöyle, örneğin bolluk var ama bizde bollukla ilgili blokajlar olabilir. Biz bolluğun ne olduğunu bilmiyor olabiliriz. Mesela sevgi, sevgisini bilmiyor olabilirsiniz. Biz yaratıcının aslında bu tanımın, yaratıcının bu belirttiğimiz durumları nasıl adlandırdığı, nasıl da bize sunduğunu tekrar hatırlayabilmek olarak. Umarım anlatabildim burayı. 4 inanç seviyesi de şu şekilde, onu da açıklayayım. İnanç seviyesi derken buradaki kullandığım cümlelere ya da Theta Healing'de hiçbir inanç sistemine bağlı değildir. Yani işte Müslümanlar ya da Hristiyanlar, o bu değil. Herhangi bir şeye inanıyorsanız eğer, neye inandığınızın hiç önemi yok. Bu sizin inandığınız, ben Allah derim, siz Tanrı dersiniz, evren dersiniz, sistem dersiniz, hiç fark etmez. Bu noktada bize tanımlanan o güzel enerjileri tekrar hatırlayabilmek adına hiçbir inanç sistemi üzerinden değil, buradaki inanç sisteminden kastımız şu, bizim atalardan gelen kayıtlarımız var, geçmiş yaşamlardan gelen kayıtlarımız var, deneyimlerimizden gelen kayıtlarımız var, Akaşik kayıtlarımızdan gelen deneyimler var. Bunun yanı sıra İşte nasıl söyleyelim, çocukluk döneminden kayıtlarımız var. Bu tür kayıtların inanç seviyeleri olarak aktarılıyor. İnanç seviyelerimizi de şu şekilde düşünebilirsiniz. Hatta bunu da imajine edebilirsiniz. Bir kalbimizde, ikincisi alnımızda, üçüncüsü de başımızın hemen arkasında, ensemizin birazcık üstünde diyelim ve sırtımızda. Bu dört inanç seviyesi oluyor. İnançlarımız bu alanlarda depolanıyor diyebilirim. Buradaki o inançların değiştirilip dönüştürülmesi, şifalanması için yapılan çalışma. Yani çok aslında daha ayrıntılı aktarılabilir ama daha anlaşılabilir olmaya çalıştım. Umarım olabilmişimdir. Siz de uyanır aldım kabul ettim deyin lütfen. Uygun olmadığını düşündüklerinizi sisteme kaynağı iade edebilirsiniz. Şunu da söylemeden kapatmayayım. Theta Healing'de en önemli nokta şudur. Örneğin herhangi bir düşünceyi, bilinçaltınızdaki bir kodlamayı değiştirmek için örneğin telkin kullandığınız takdirde 21 gündense de minimum aslında 90 günlük bir süre içerisinde aktif olur. Eski düşünce kalıbının iptal olup yeni düşünce kalıbının oturabilmesi için bilinçaltına. Ama Theta Healing'de anda şifalanma vardır. Theta Healing'de belirttiğimiz gibi her dört inanç seviyesinde de his yüklemesi, duygu, düşünce ya da şifalanmayla ilgili çalışma anda gerçekleşir. Theta Healing sadece yaratıcının yapmış olduğu şifa enerjisine ya da şifalandırmasına tanıklık etmektir. Theta Healing ile ilgili nasıl söyleyelim, seanslarda kişiler şifa vermez. Kişiler sadece aldıkları eğitimle yaratıcının kişilere yapmış olduğu şifaya tanıklık eder. Lütfen bunu unutmayın. Yaradan'dan gelen şifaya tanıklık ediyoruz. Theta Healing uygulayıcıları, konuşamadım. Teşekkür ederim değerli vaktinizi ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.